Orta Asya'nın yüksek dağlarından çok özel bir armağan. Kaşmir. Kaşmir keçilerinin yılın sadece Mart ayında taranmasıyla elde edilen bu şahane yün mücevher değerinde.
Cildinizin seçim yapma imkanı olsaydı, kendisine Kaşmir dışında bir şeyin dokunmasına izin vermezdi.
Tek kelimeyle şahane.
Kaşmir, yüksek yaylaların mücevheri. Halis kemikten mucize yapıştırıcı, Zamk, tuttuğunu bırakmaz. Kağıt, seramik, tahta üründen tüm soğuk yüzeylerde her türlü birleştirme ve onarımda güvenle kullanabileceğiniz tek malzeme. Taklitlerinden sakının. Çift kemikli özel marka işaretimizi ve T S E damgasını Zamk mamulünün ambalajında ısrarla arayın. Zamk. Zamk tuttuğunu bırakmaz. Zamk-ı Arabi. Zeytin. Beslenmemizin ana kaynaklarından biri. Leziz, sağlıklı, besleyici.
Tabiat harikası zeytinden ağzınıza layık bir tat. Sızdırma. Ege'nin nefis zeytinlerinden özel olarak elde edilen sızdırmayla pişireceğiniz yemeklerin lezzetine doyamayacaksınız. Üstelik sızdırma saf olarak tek başına yenilebilecek nitelikte. Deneyin, vazgeçemeyeceksiniz. Nefis.
Sızdırma. Ege'den sofranıza. Odun kömüründe tek isim. Trakya. Trakya odun kömürleri yanması kolay, az dumanlı ve değişik ağırlıklarda özel ambalajında. Trakya. Odun kömürü deyince akla gelen tek marka. Trakya odun kömürleri.